Bilgi Kıvılcımına hoş geldiniz. Bu videoda herkesin bilmesi gereken 30 bayrak sorusu yer alıyor. Dünyayı keşfetmeye ve bilgini test etmeye hazırsan başlayalım. İlk sorumuzu bilecek misiniz bakalım? Amerika Birleşik Devletleri. Ve ikinci sorumuz. Almanya. Sıradaki sorumuz. Fransa. Bazıları bayrak canavarı. İtalya. Buraya kadar kaçırmadın değil mi? İspanya. Bunu kaçırma. İngiltere. Futbol tayfa bunu kaçırmaz. Fransa. Her altı insandan biri kesin bilir. Çin. Bundan sonra sende. Japonya. Bu hangi ülkenin acaba? Kanada. Sambacılar. Brezilya. Buraya kadar iyi geldin. Hindistan. Hadi bakalım. Mısır. Neredeyse yarıladık. İran. Umarım yanlışsız geldim buraya kadar. Arabistan. Meksika. Endonezya. Pakistan. Nijerya. Buradayım ben. Bangladeş. Messi tayfa. Arjantin. Basit mi bunlar? Güney Afrika. Hollanda. Kaç doğru yaptığını yorumlara yaz. İsviçre.
Belçika. Güzel yemekleri vardır. Yunanistan. Yanlışlarını yaz yorumlara. İsveç. Avusturya. Komşumuz, kardeşimiz. Azerbaycan. Ve en anlamlı bayrak karşınızda. Canım ülkem Türkiye. Orta ve zor serilerimizde gelecek, daha fazlası için takipte kalabilirsiniz.